Kimsin?
Mektup!
Kapının kilidi yok, itersen girersin.
Mafya Mahmut'tan geliyorum. Bir randevu istiyor.
Sen de mi bulaştın bu işe?
Arılar bal alacak çiçeği bilirler. Ne haber senden, cevap bekliyoruz.
Mektubu yazmaktayım. Biraz sonra biter. Hemen postalarım.
Ne haber?
İyilik, sağlık.
Mektup nerede? Her zaman böyle güzel kağıt yolla, bana bulaşırsan kendini kolla. Sayfayı çevir. Mektup hatırı için buluşalım, kalenderce konuşalım. İki kalender tepesi. Heh.
Okuma bittiyse zarfı kapatalım.
Vay it oğlu it, bizimle dalga geçiyor. Ona muhtaç olmasam gösteririm ama.